Ee, günaydın arkadaşlar. Bir konuya bir değinmek istiyorum. Yani öğrenci e, belki de haklı olarak artık grup dersini bir zaman kaybı olarak görüyor. Yani bunun sebepleri var. Nedir? Ee, öncelikle tabii bireysel, her şeyin bireysel olduğu bir yaşamda e, artık piknik yapmak da, e, beraberce oturup kalabalık olaraktan sohbet etmek, ortamlar vesaire bu e, azaldı. Belki bu cep telefonunun etkisi, bunu da e, söyleyebiliriz. Yapay zeka vesaire. Yani aslında diğerleri olmadan kendi başına bir şeyleri yapabilme e, imkanları arttı. Artık hani diğerine ihtiyacın yok bir şey yapabilmek için, ders görebilmek için diğerlerinin ne ihtiyacın yok çünkü e, video dersler, e, soru çözmek için diğerlerine ihtiyacın yok çünkü video soru çözümleri, e, film izlemek için yine aynı şekilde e, sinema salonlarına gitmen eskisi kadar gerekmiyor. E, onun dışında yine aile sohbetleri eskisi kadar yok ya da bir araya gelsek bile yine telefona bakaraktan mutlu olabiliyoruz. Doğru veya yanlış. Yani bu e, eksik de olabilir, hatalı bir durum da olabilir, eleştirilecek yönleri de olabilir. Ama temelde e, dönecek olursak e, grup dersiyle ilgili konuya. Şimdi grup derslerinde ister istemez öğretmen e, kendini yirmi öğrenci, on öğrenci neyse artık kaç öğrenci varsa onların hepsine bölmek zorundadır. O sırada hepsine hitap edecek şekilde dersi anlatmak durumundadır. E bunu yapmak da kolay bir şey değildir. O onun mücadelesini veriyor. Sen orada odaklanmışsın, bilmediğin şeyleri öğrenmek için oradasın. Hiçbir şey bilmiyorsan önemli bir sorun değildir grup dersi. Ama bildiğin bir şeyler varsa, konuyla alakalı belli bir miktar biliyorsan konuyu, belli bir seviyede biliyorsan konuyu, e, oradan itibaren sorun başlıyor. Sınıf içerisinde disiplin sorunları başlıyor. E, sen bir daha e, video izlemek zorunda kalıyorsun. O bilmediğin yeri tekrar tekrar ileri geri sarmak zorunda kalıyorsun. E, dolayısıyla e, aslında senin belki de o gün e, yarım saatlik bir ders dinleme, izleme, eğer e, hocayla, eğer video üzerinden ihtiyacın varsa sen e, dört ya da beş saatini e, sınıflarda arkadaşlarının eksiklerinin kapanmasını, birbirinizin eksiklerinin kapanmasını, beraber eksiklerinizin kapanmasını bekleyerekten e, geçiriyorsunuz. E tabi bu da sınav kazanmanızı zorlaştırıyor. Bir yılda kazanmanızı zorlaştırıyor. Uzun saatler ders çalışmanız e, pek de mümkün olmuyor. Dolayısıyla genel itibarla artık e, uzun saatler e, güzel bir şekilde ders çalışabileceğiniz bir durum içerisinde yer almanız gerekiyor. E, özel ders konusu artık yani kitaplarla, video çözümlerle, e, video konu anlatımlarıyla bireysel olarak halledemezseniz, kendi başınıza bir şeyleri halledemezseniz ancak o zaman ihtiyacınız haline geliyor. Ama ihtiyacınız değilken ilk başta hemen e, dönemin başında diyelim ihtiyacınız değilken özel ders yine yanlıştır. Grup dersine girdiğiniz zaman sıkılıyorsunuz çünkü bilmediğiniz yerlere sıra gelene kadar e, beklemeniz gerekiyor. Sen e, türev bilmiyorsun. Türevi bekleyecek. Mayıs ayını mı bekleyeceksin türev öğrenmek için? Yani, yani dolayısıyla birçok e, eksiklik var. E, nasıl tamamlanır? E, en mantıklı basit yol e, kendi çalışmanı maksimum düzeyde performansını verip yaparsın. En son noktada ihtiyaca göre özel dersle de çalışmalarını tamamlayabilirsin. O zaman bir yılda bir şeyleri bir noktaya getirmek, tamamlamak mümkün olabilir.